Zayıflamak artık hayal değil. Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi diyetisyeni Banu Özbingül ARSLANSOYU AİRUKULOTERAPİ İLE ZAYIFLAMA yöntemini Kanal T Haber'e değerlendirdi. Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi diyetisyeni Banu Özbingül ARSLANSOYU, AİRUKULOTERAPİ ile zayıflama yöntemini anlattı. İlk olarak obezite konusuna dikkat çekildi.
Kendisi bir hastalık olmakla beraber pek çok hastalığa davetiye çıkarmaktadır. Önlenebilir ve tedavi edilebilir bir hastalıktır. Aşırı besin tüketimi obeziteyi tetikleyen faktörlerin başında yer almaktadır ve tek başına diyetle bazen aşırı besin tüketimini önlemek mümkün olmayabilir. Bu durumda Easy Slim dediğimiz akupunktur uygulamasını devreye koymaktayız.
Zayıflama yöntemi ile ilgili bilgiler aktarıldı.
Vücutta serotonin ve endorfin hormonlarının artışını sağlamaktadır akupunktur. Böylece kişi yemek yeme zevkinin kısıtlamasından dolayı oluşan huzursuzluk ve sinirlilik hormonlarını yitirmekte ve mutlu bir şekilde diyetine devam etmektedir. Üçüncü olarak metabolizmayı hızlandırmaktadır. Sedanter yaşam ve düşük kalorili diyetler uzun süre uygulandığı zaman metabolizma yavaşlayabilmektedir. Bu durumda yine akupunktur uygulaması metabolizmanın hızlanmasında etkin rol oynamaktadır. Akupunktur uygulaması tamamen doğaldır ve hiçbir yan etkisi yoktur. Etkisi kesinlikle plasebo değildir. Ama muhakkak fiziksel aktiviteyle ve dengeli bir beslenmeyle desteklenmelidir. Bu şekilde etkin sonuçlar alınabilir.